E-ticaret sohbetlerinde İstanbul'dayız. Aylardan Kasım ve yanımızda Evidea'dan sevgili Ufuk Parlak var. Ufukçum hoş geldin.
Hoş bulduk Murat.
Yani seninle hep böyle yazışıyoruz, konuşuyoruz ama ilk defa kısmet oldu bugün. Fizik olarak ağırlamak. İnşallah güzel bir program olacak bugün. Böyle 1,5 saat boyunca.
İnşallah, şüphem yok.
Şimdi bugün 2023 senesini konuşacağız. Önce onu sorayım. Yaklaşık 10 ay bitti. 11.
Doğru, doğru.
aydayız. Nasıl bir seneydi? Nasıl geçti evidea için?
Öncelikle evidea için gerçekten de bir önceki yılın üzerine koyduğumuz bir yıl diyebilirim.
Çok güzel.
Yani sadece ciro anlamında değil ki enflasyon var biliyorsun.
Doğru.
Aynı zamanda işlem adedi ve ürün adedi anlamında bir yükselme var e-ticaret tarafında. Mağaza açmaya devam ettik bu yılda.
Kaç mağazanız oldu?
Şimdi 45'i açtık geçen hafta Ankara'da Atlantis AVM'de.
Oo, bayağı. Süper. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
46-47 yolda mı? Geliyor mu?
Geliyor yolda, yolda.
Süper. Şimdi zaten geçenlerde Ticaret Bakanlığı rakamları açıkladı. %110 civarında artmış e-ticaret ciroları ilk 6 ayda.
Doğru.
Ona istinaden yani demin dediğinde aslında destekleyen bir şey enflasyonist baskı mı acaba diyorsun ama siparişler de artmış %20 civarında.
Artmış.
O anlamda anladığım kadarıyla sektörün genelinde bir artış var diye anlıyorum.
Doğru. Genelde bir artış var. Şöyle tabii bakanlık onları kırılıma ayırmış. İşte otelcilik, uçak, rezervasyon, seyahat.
Evet.
Bunlarda biraz daha ortalamayı yükselttiğini görüyoruz.
Doğru, doğru.
Ama genel anlamda e-ticaret hacmi büyüyor. Onu görüyoruz.
Bir de tabii seçim döneminden dolayı insanlar biraz daha tedirgindi. Deprem oldu. 2 ay neredeyse keyfi alışverişler kesildi.
O maalesef
Ona rağmen yükseliş var. Demek ki onlar olmasa çok daha fazla olacaktı.
evet.
Bakalım bu sene ne olacak?
%20'yi geçerdi.
Büyük ihtimalle.
Doğru.
Şimdi Black Friday'deyiz. Onu da biraz konuşmak istiyorum. Bu yoğun dönem. Sen de bu yoğun tempoda teşekkür ederiz tekrardan geldin.
Ne demek estağfurullah.
Nasıl gidiyor? Yani ilk 6-7 gün, 7. gün bitti.
Evet, ya Kasım ayına da iyi başladık açıkçası.
Aa, süper.
Yani genel ortalama şeklinde gidiyoruz önceki aylardaki yükselişimizle. Aynı trend. Bugün itibariyle biraz daha arttı aslında hacim. Bunu da şuna bağlıyorum. Pazar yerleri biliyorsun tam Kasım ayında aslında pazar yerleri biraz iletişime yön veriyor.
Doğru.
Firmalar da onlara göre hizalandı. Kampanyalar, indirimler hep bugün itibariyle biraz daha realize oldu. Onun etkisiyle aslında bugünden sonra biraz daha yukarı ivmelenme göreceğiz.
İnşallah Black Friday arkasından işte yılbaşı hazırlıkları falan derken güzel bir rakamla kapatırsınız evidea olarak.
Çok teşekkür ederim. İnşallah hep beraber. Tüm sektör.
Teşekkürler. Evet, tüm sektör. Ağzına sağlık.